Göktuğ Güdücüler, Trakya'dan geldik ve Trakya'dan da inşallah oteli ve Decathlon çekini kazanıp geri döneceğiz şampiyon olarak.
Ben Coşkun Şahin, Kayseriliyim. Eşimle birlikte tam motivasyon. İnşallah kazanacağız.
İbrahim Karaman, Nevşehir'den katılıyorum. İnşallah biz alıp gideceğiz.
Artık çekilmez oldun.
Ha ha ha! Duydunuz değil mi? Kardeşim nasıldı?
Artık çekilir oldun.
Aa! Aşka bak. Artık çekilir oldun dedi. Tebrik ediyorum kardeşim. İkinci geldin, neler hissediyorsun?
Vallahi çok yorgun hissediyorum. Kendimi hiç ümidim yoktu.
Artık çekilmez oldun.
Evet, artık çekilmez oldun.
Erciyes Kayak Merkezimizde yine keyifli bir hafta sonunu geçiriyoruz. Dört farklı kapıda dört mevsim, dört dörtlük etkinliklerin gerçekleştiği Erciyes'imizde bugün 8.sini düzenlediğimiz eşler arası kızak yarışması "Artık Çekilmez Oldun" sloganıyla Hacılar Kapı'da bugün gerçekleştirmiş bulunuyoruz.
İsminin esprisine yakışan, eşlerin birbirini çekerken zorlandıkları, keyifli, eğlenceli bir aktivite oluyor. Her geçen yıl katılım artıyor, insanların talepleri, memnuniyetleri artıyor. Biz de bunu her yıl inşallah düzenlemeye devam edeceğiz. Nasıl ki Erciyes Kayak Merkezi'nde uluslararası büyük organizasyonlar, yarışlar düzenleniyorsa bu türlü daha geleneksel, yerel, yöresel eğlencelere de yer vereceğiz. Erciyes'imizde Mart ayı boyunca yine etkinliklerimiz devam edecek.